Felsefede bildiğin sandığın şeyi yeniden keşfedersin. Keşfettiğini sandığın şeyi kaybedersin. Kaybettiğin şeyi birden bulursun. Ve bulduğun şeyi geliştirir ve belki de vazgeçersin. Ve bu döngü devam eder. Bir akış gibi. Hoş yanı da bunun parçası olmaktır zaten.
Sırf bakmayı ihmal ettiği için yaşamından neler kaçırdığını düşündü. Bu okuduğum, annemin lise hayatında okumuş olduğu bir kitapta altını çizdiği tek cümle. Ben de lise hayatımda bunu okuduğumda aynı yerin altını çizdim. Hayatımızda bakmayı ihmal ettiğimiz, bakmamayı seçtiğimiz, bakıp anlamadığımız ya da bakıp anladığımızı sandığımız anlar olur. Hayatı boş ya da boşluklarla dolu, gizemli, algılanması zor görmemizin sebebi de budur. Hayat gözlerimizin önündedir aslında. Her canlının deneyimlediği bir şeydir. Sırf bakmayı ihmal ettiğimiz için bunları göremeyiz. Düşünmeyi öğrenmekten bahsediyorlar ya. İnsanlar ilk önce görmeyi öğrenmeli. Öyle ki Platon ve Descartes gibi düşünürler de görme duyusunun gizemine kapılmış ve onunla ilgili çalışmalar yapmışlardır. Peki gördüğümüz her şey doğru mu? Doğru sandığımız bilgiler doğru mu? Ve benim söylediğime göre doğru bilginin yolu görmeyi öğrenmekten mi geçiyor? İlk önce bu soruya cevap vereyim. Evet, bence bilmenin yolu görmeyi öğrenmekten geçiyor. Şöyle anlatayım. Bildiğini sandığın şeyi yeniden keşfedersin. Hepimiz bildiğimiz bilgilerin aslında çok da doğru olmadığını anlamışızdır. Bu bilimde de olur. Bildiğimiz bir şeyin aslında öyle olmadığı kanıtlanır. Benim burada sorduğum soru neden? Hepimiz aynı şeye bakmıyor muyuz? Onu incelemiyor muyuz? Neden peki sonunda farklı sonuçlar alıyoruz? Hepimizin aynı gördüğü şeydi hem de. Görmeyi bilmediğimizden olabilir mi? Görmeyi bilmediğimizden hepimiz farklı görüyor ve algılıyor olabilir miyiz? Şöyle bir örnek vereyim buna. Okumayı bilmeyen birkaç çocuğa bunu oku derseniz hepsinin aynı sesi çıkarmasını bekler misiniz? Bu da görmeyi bilmeyen herkesten farklı bir ses çıkması gibidir. İkincisi, keşfettiğini sandığın şeyi kaybedersin. Görüp de anladığın şeyi ya da görüp de anladığını sandığın şeyin farklı olduğu anlaşılınca onu kaybedersin. Sonuncu olarak da kaybettiğin şeyi bulursun. Aslında yanlış olduğunu anladığınız bir şeyin önemsiz olduğunu düşünmek yanıltıcıdır. O zaman kaybettiğiniz bu şeyi yeniden keşfedemezsiniz. Her yanlış denilen şey bir köşeye atılırsa bu kötü sonuçlanır. Onu keşfedebilmek için onun yanlışlığından faydalanmanız gerekir. Eğer yanlışsa bu size doğrularla ilgili bir ipucu verecektir. Çünkü unutmamalı ki her doğruya giden yol yanlışlarla doludur ve emin olun ki bu yanlışlar doğrulardan daha önemlidir.
Bilmek ve bilgiyi bulmak, yani öğrenmek en başta neye, hangi teoriye inandığınla alakalı. Bir şeyin en en basit indirgenmiş halini göz önüne alıp o şeklin üzerinde düşüncelerini inşa edersen sağlam bir temelin ya olur ya olmaz. Önemli olan burada yeni fikirlere de açık olmaktır. Yani bir konuyu tamamen reddetmek veya kabul etmek değil de olasılık olarak değerlendirmek asıl olay. Bu değerlendirme süreci zaten felsefeyle ilerliyor. Bazı konuların temellerinin sağlam olmasını sağlayan da zaten felsefe, yani sorgulama. Bu nedenle Şevval'in de dediği gibi bilmekle bilmemek arasında kalacağız. Hep bir temel arayışında olacağız belki de ama felsefe ile bilmek için en azından denemiş oluyoruz. Benim akış düşüncem sürekli temel oluşturma mantığında. Kesin olarak sayılabilen bilimde bile bir zamanlar böyle olmuştu haliyle, tabii bilim denilebilirse. Zamanında çok parlak insanlar dünyanın düz olduğuna inanmadı mı? Yıllar önce atomun en küçük parça olduğu düşünülmüyor muydu? Sözleriyle açıklanabilen, neyin gerçek olduğunu, gerçeğin olup olmadığını bile sorgulatan belirsiz bir konu bence bu.
Felsefede bugüne kadar sıklıkla deneyimlediğim bir şey varsa çoğu şeyden bir şüphe duymaya başlamak oldu sanırım. Ben eskiden de bir şeylerden şüphe duyduğumu düşünürdüm. Fakat neyden şüphe duyduğumu da bilmiyormuşum ki. Şimdi öyle bir noktaya geldi ki şüphe duyduğum şeylerden bile şüphe duyuyorum. Çünkü hiçbir zaman tam anlamıyla biliyor ya da fark ediyor olamıyorum. Ki zaten tam anlamıyla bilmek ne demektir ki? Yani bildiğimiz şeyler aslında gerçekliğin üzerine bizim anlam katarak oluşturduğumuz şeyler değil midir? Hiç dikiş yaptınız mı? Dikiş yaparken yani mesela diyelim ki pantolonunuzun bir yeri yırtıldı. Önce ne yaparsınız? İpliği elinize alır, iğnenin o küçük deliğine sokmaya çalışırsınız. Siz uğraştıkça ipliğin ucu daha çok içine gömülür ama siz ısrarla o ipliği oradan geçirmeye çalışırsınız. İşte tam burada arkadan anneniz seslenir. Kız bir ipliği geçiremedin ya. Bir bilginin aynı o iğnenin küçük deliğinden girdiği gibi bizim zihnimize girişi de hem bu her girdikçe ucunun kaybolması hem de hayatın ritminin arkadan getirmiş olduğu bu sancılarla sürer. İplik iğneden geçince onu kumaşa nüfuz etmeniz gerekir. E kumaş da hayattır. İğneyi kumaşın yırtık yerinden geçirip kapatmaya çalıştıkça böyle bazı yerler yamuk yumuk olur. Tam oturmaz. Ama işledikçe inanılmaz bir zevk alırsınız bundan. En son bittiğinde pantolonunuzdaki o yırtık gitmiştir. Fakat siz onu kullanmaya devam ettikçe orada yırtıklar tekrar oluşacaktır.
E ne oldu şimdi? En başta bildiğini sandığın şey, yani o kadar para verip aldığın şeyin ve kaliteli olduğunu sandığın şeyin de yırtılabileceği gerçeğini deneyimledin. E sonra keşfediş sürecin başlar. Ben şimdi yeni pantolon alamam, nasıl onaracağım bunu dersin. Keşfedersin, fakat keşfettiğin şeyi zamanla yine kaybedersin. Bu döngü her zaman devam eder çünkü Aristoteles'in de dediği gibi insan doğal olarak bilmek ister. Evet ve son olarak da en hoş yanı senin o pantolonla didişmendir. Aslında pantolonu onarmaya çalışırken kendini onarmaya çalışmandır. Onarmaya çalıştıkça fakat beceremeyince çevrenin üzerinde bıraktığı o tesiridir. Tamam başardım derken oturmayan ve sırf orası olmadığı için diğer bütün sırayı bozan ve patlak veren bir dikiştir. Tekrar o pantolonu almak için harcadığın emektir. O emeğin içinde tekrar kaybedebilmendir. Ama önemli olan bunu yaşayabilmen değil midir zaten? Sen deneyimledikçe her yeni aldığın pantolonu daha dikkatli alırsın. Üzerine daha dikkatli işlersin. Patlak vereceğini bile bile. E, zaten patlak verecek diye pantolonu giymeyelim mi yani?
Şimdiye kadar felsefeyle ilgili içimde yaşadığım çatışmanın adını tama yakın bir şekilde açıklıyor aslında. Kendime eksik hissettiğim konularda okuma, araştırma yaptıktan sonra konuya hakimim artık diye düşünsem de çok tuhaf bir şekilde fazla zaman geçmeden o konuyla ilgili bilmediğim bir şey fark ediyorum veya söyleşilerde, arkadaşlarımla yaptığım sohbetlerde aslında daha yolun başında olduğumu görüyorum. Kendi adıma büyük gelişmeler olarak düşünsem de felsefenin kümülatifliği içinde benim bildiklerim milyonlarca renk kümesinin içindeki tek bir renk gibi kalıyor. Aslında o bir renk olmasa küme yine tamamlanamaz. Düşündükçe, araştırdıkça, derinlere indikçe sahip olduğum renk skalasının genişlediğini hissediyorum. Bir filozofu okurken, düşüncelerini tam anladım derken başka bir yerden gelen bambaşka bir bilgi sanki tüm okuduklarımı alt üst ediyor. Sorgulamaya başladığım ilk andan beri keşfediyor, bazen keşfettiklerimin üzerine yeni şeyler koyuyor, bazen de keşfettiğim şeyleri kaybedip sıfırdan başlıyorum. Bu döngü asla bitmiyor ama. Farkında olsam da olmasam da aslında hemen her olayda böyle. Akışa girince sonu gelmiyor. Akıntı seni alıp götürüyor ve öyle hoş bir etki bırakıyor ki o salınımlar ve çırpınışlar.
Öğrendiğim bir şey hakkında derinleştikçe, şüphelendikçe ve soru sordukça daha da kökleniyor ve asla bitmiyor, bir sonuna gelmiyor. Yani yolda gidiyorsun ama hep yolun ortasındasın. Yolun başının ve sonunun neresi olduğunu bilmeden ilerliyorsun ve hep ortasındasın. Öğrendikçe ilerlediğini sanıyorsun ama bir o kadar yeni yol ekleniyor. Çevremdeki birçok kişinin benim felsefeye önem vermemle dalga geçmelerine rağmen onlara aldırış etmeyip hala devam etmemi de bununla açıklıyorum. Hatta bazen kendimi şanslı da görüyorum. Bu döngünün bir parçası olduğumun az da olsa bilincindeyim ve bu bilinçte olmayan çok fazla insan var. Benden daha fazla ter döken kişiler de var tabii ki. Ama ben kendi yaratmaya çalıştığım dairemde hiç bitmeyecek olan bu döngüden zevk alıyorum. Ve asıl önemli olanın da bu olduğunu düşünüyorum.
Felsefe yaşamın kendisidir. Hayatınızda doğru olarak inandığınız şeylerin tek tek yıkılışını izlemektir. Aslında onları yeniden inşa etmektir. Sorgularla ve suallerle. Felsefede bulmak yoktur. Felsefe bir süreç ve bir dönüşümdür. Aslında bir değişim. Sokrates'in de dediği gibi, felsefe neleri bilmediğini bilmektir. Zamanla onları keşfetmek. Zamanla kendini, zihnini ve sürekli değişip dönüşen doğrularını keşfetmek. Evet, felsefe yolda olmaktır diyoruz. Fakat burada bahsedilen aslında tek bir yol değil, olmamalı da. Birden fazla yolda her türlü engeli, sonucu hesaba katarak bir keşfe çıkmaktır. İnançlarınızın, doğrularınızın yıkıldığını görmek, yanlış diye bildiğiniz şeylerde bir doğruyu bulmaktır. Bir sonraki adımı daima merak etmek. Sırf bu yüzden değil midir felsefenin bu denli bağımlı olması? Felsefeye bu denli bağımlı olmamız daha doğrusu. Bir kez sorgulamaya başladığınız zaman felsefe size bağımlı olur ve sizi adım adım takip eder. Veya tam tersi. Siz onun peşinden gidersiniz. Oltanızı attığınızda çaparinize takılanları gördükçe onları O yüce bilgi değerini gördükçe daima felsefeyle beraber olacaksınızdır.
Felsefe deyince ilk aklımıza gelenin düşünmek olması bu tespitin yapılmasını sağlayan şey kanımca. Çünkü bence felsefeyle tanışmadan önce bazı şeylere sadece bakmayı seçiyoruz. Bakıyoruz ama görmüyoruz anlatılanları. Bu yüzden yok sanıyoruz ve kabulleniyoruz bazı şeyleri. Bu yüzden düşünmeye başlayınca keşfediyoruz sanıyoruz. Ama aslında kendi zihnini keşfettiğin veya bunu amaç edindiğin zaman başlıyor yolculuğun. Bildiklerini keşfetmen, keşfettiklerini kaybetmen, kaybettiklerini bulman. Çünkü bu akışa girdiğin an bir sonu olmuyor. Gerçi bu akışa girebilenlerin sonu amaç edindiğini de düşünmüyorum. Başlı başına o döngüden ve süreçten tad almaya bakıyoruz.
Çok fazla şey gördüğümüz için bir şey bilmediğimizi zannediyoruz. Sonra biraz içine girdiğimizde, aa geliştim sanki biraz gibi oluyoruz. Aslında gelişiyoruz da. Ama genel olarak baktığımızda bu çok da büyük bir şey değil. Aklımızdakilerin yansımasını bulduğumuzu sanıyoruz. Ama sürekli yeni şeyler çıkıyor ortaya. Şüphe artıp duruyor ve kafamız karışıyor. Daha da derinlere dalıyoruz. Bilmediklerimizi görüyor, öğrenmeye çalışıyoruz. Çırpınıyoruz. Ve bana kalırsa hep çırpınacağız. Bilmekle bilmemek arasında duracağız. Çünkü emin değiliz. Ne bildiğimizi söyleyebiliriz, ne bilmediğimizi. Bu da bizi garip bir döngüye sokar.
Bence bahsetmeye çalıştığı şey bakış açısıyla ilgili. Fahrenheit dört yüz elli bir kitabını okurken ön sözünde her yaşta okuduğunda farklı bir anlam çıkardığını söylediğini görmüştüm. Bir cümleyi yıllar sonra okumak ve bildiği sandığı şeyden farklı bir şey keşfetmek. Aslında önceden düşündüğünün anlamını yitirmesi ve yeni bir anlam çıkarmak. Bence her fikir, her düşünce bir doğru gibidir. Ve içindeki noktalar da içerdiği anlamlar. Doğrunun hangi kısmından bakarsanız farklı bir noktayı bulur ve işaretlersiniz. Ama noktaların her biri aynı doğruda olduğundan her biri aynı yere çıkar ki bu da bizi döngüye sokar. Öyle ki akış da buradan geliyor zaten. Yeni yeni anlamlar bulduğumuzda ya da keşfettiğimizde diğeri kaybolsa da aslında bir yerde tüm bakış açıları aynı yere çıkacaktır.
Zamanında bir arkadaşım ile anlaşıp böyle buyurdu Zerdüşt okumaya çalışmıştık ve ilk okuyuşta ikimiz de bir şey anlamamıştık. Bana eğer birisi bundan bir şey anladığını söylüyorsa hiçbir şey anlamamıştır demişti. Aslında üzerine düşününce evet, bir şeyi tam manasıyla anladığımızı düşünmek bizi yanıltır. Whiplash'ta gördüğümüz gibi her zaman daha iyisi vardır ve anladığını düşünmek bizi bir nevi kibire ve düşünmemeye yönlendirir. Tek bir cümlede bile onlarca perspektif olabilir ve her baktığımızda farklı şeyler görmemiz de olasıdır. Felsefenin bir yol olduğunu söyleriz her zaman ve bu yolun bir sonu yoktur. İlerleriz, gelişiriz, değişiriz. Bir ideolojiye sahip olup daha sonrasında tamamen reddedebilir, bundan sonra da tekrar eski görüşlerimize sığınabiliriz. Cümleden anladığım döngü tam olarak bu şekilde. Yani bu yolda dümdüz hiç sapmadan yürüyerek başladığımız yere dönmek, ancak öncesinde gezdiğimiz yerlerden geçerken daha önce dikkatimizi çekmeyen detayları görüp görebildiğimizin de ötesini algılamaya çalışmak.
Felsefenin bana kattığı ve fark etmemi sağladığı şeylerden biri, aslında bildiğim şeyleri başkasının ağzından duyup evet ya aslında ben de böyle düşünüyorum demek olabilir. Tartıştığımız konu hakkında bir fikrim oluyor fakat asıl düşündüğüm şey olmuyor. Ama bunu başkasının ağzından duyunca evet ya işte bu diyorum. Felsefe derslerinde filozofların fikirlerini tartışıyoruz ve bunu sırayla yapıyoruz. Fakat her sıra değiştiğinde benim de fikirlerim değişiyor. Aa evet bu çok iyi. Tamam ya tam benim düşüncelerim diyorum. Bir sonraki fikirlere geçiyor ve bir önceki diğerinin yanında biraz geride kalıyor yani bana göre. Aslında dersten derse değil de yani yeni fikirler duyunca oluyor. Sonra zaman geçiyor. Başka başka şeyleri tartışıyoruz. Sonra bir bakıyorum geride bıraktığım o düşüncelere geri dönüyorum. Dediğiniz gibi sadece zamanla ve akışa bırakıyoruz. Ve böyle de olmalı. Sadece sabit fikirle değil de hep bir dönüşüm halinde olmalıyız. Bu dönüşümün sınırları hep genişlemeli.
Bir şeyi bildiğimizi düşünmek, buna inanmak, o şeyi gerimizde, düşüncelerimizin, sorgulayışımızın arkasına bırakmak ve bilmekten bir adım daha uzaklaştırır bizi. Tabii tam anlamıyla bilmek ne kadar mümkünse. Hiçbir şeyi bilmediğini, tam fikir sahibi olamadığının bilinciyle ilerlenen yolda bu konuda çok daha başarılı olunabilir diye düşünüyorum. Ayrıca emin olmak da aynı şekilde bu konuda korktuğum bir şeydir. Çünkü emin olmak ya da olduğunu düşünmek, emin olduğun şeyi tamamen kestirip atmak, at gözlüklerini takıp sorgulamaktan uzakta, tamamen yanlış temeller üzerinde yürümektir.